Müvekkilimiz Mart ayında eşinin aracında bulunurken bir kaza geçiriyor. Tali yoldan gelen bir aracın e, önlerine çıkması sonucunda direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü kaza geçiriyor. Ardından e, vefat ediyor maalesef kendisinin eşi Gülşah Hanım'ın. E, Gülşah Hanım bu süreçte maalesef engelli kalıyor. Şu anda hala tedavileri sürmekte. E, Antalya'da tedavi görüyor kendisi hastanede. Ancak e, sıkıntılı süreçler var. Yeniden ameliyatlar olması gerekiyor. Bunların yanında e, kendisi bu süreçle ilgili olarak e, bir avukatla anlaşmak istiyor. Kendilerinin ahbabı olan bir kimse, e, bizim tanıdık avukatlarımız var, sizi yönlendirelim, e, sizin tüm haklarınızı alır şeklinde bilgi veriyor. Aslında bu aracılık dediğimiz avukatlık kanunu kırk sekizinci maddede suç teşkil eden bir detay. Ancak bu şekilde hiç tanımadıkları ve görmedikleri bir avukata vekaletname vermiş bulunuyorlar. Kendilerinden vekaletnamenin yanı sıra noterde kaşla göz arasında bir belgeye daha imza atmasını, daha doğrusu o anda imza atacak durum olmadığı için parmak basması isteniyor. Farkında olmadan bu belgelere parmakları bastırılıyor. Ardından süreç başlıyor. Biz bu süreçte e, dosya kontrolü yaptık. Ardından e, çoktan tazminatlarını almış olmaları gerektiğini farkına vardık. Daha sonra e, sigorta şirketiyle bir görüşme gerçekleştirdik onların da huzurunda. Sigorta şirketi on dört gün önce avukatın hesabına ödemeyi yaptıklarına dair bilgi paylaştıklarında aile resmen şoka uğradı. E, çünkü kendileri daha iki gün önce avukatı arayıp e, çok zor durumda olduklarını anlatmalarına rağmen avukat sabredin demiş kendilerine. Ancak e, bunu duydukları anda avukatı aradılar ve on dört gün önce yatan paranın hesabını sordular doğal olarak. Avukat e, yattığını yeni fark ettim, hemen sizin haklarınızı gönderiyorum diyerek bir milyon sekiz yüz elli bin T L'lik tazminatın bir milyon T L'sini aileye gönderdi. E, ardından bunun e, anlaşılan miktarın çok çok üstünde olduğu zikredilince e, başkalarının da hakları var bu paranın içinde, ben hesaplamaları yaptım, sizin hakkınız bu kadar çıkıyor diyerek aileye red yanıtı verip geçiştirdi.
Esma ve Tevfik Köseoğlu çifti yaklaşık sekiz ay önce bir trafik kazası geçirdi ve bu kazada Tevfik Köseoğlu hayatını kaybederken genç kadınsa ağır yaralandı. Tedavisi halen devam ediyor. Aile bu süreçte bir avukatla anlaştı. İddiaya göre o avukatsa sigortadan gelen bir milyon sekiz yüz elli bin liralık tazminatın yarısını zimmetine geçirdi. Genç kadın geride kalan üç çocuğu için o parayı geri istiyor.
Ee, çocuklarım Ramazan bayramının Arefe günü kızım, torunlarım ve damadım kaza geçirdi. Damadım rahmetli oldu. Üç çocuk da yaralıydı. Ee, onlar da tedavisi devam ediyor şu an. Onlar iyi ama kızım gördüğünüz gibi bu durumda. Tedavisi devam ediyor. İnşallah iyi olacak.
Kaç aydır hastanede kızınız?
sekiz aydır. sekiz aydır hastanedeyiz. sekiz aydır hastanede yatıyoruz. Avukatı ben tanımıyorum, bilmiyorum. Ne ben ne eşim. Telefonla görüşmüşlüğümüz bile yok. Yalnız ben Erzurumlu olduğu için Erzurum'dan ortak arkadaşlarımız var. Ben burada eskiden Erzurumlar Dernek Başkanı yaptığım için böyle bir Erzurum'dan bir bağlılığı var. Bu arkadaşım da, bu avukat da arkadaşımın vesilesiyle geldi. Bu işe ben bakarım. Yabancı değilsin abi. Yani bu benim çocuğumdur. Sen hiç karışma abi dedi ve bizim çocuğumuzun sekiz yüz elli lirasını aldı, gitti. Ben bile gitmedim. O zaman çocuğum zaten on gün olmuştu o tarihte. Yoğun bakımdan çıkalı, bırakın parmak basmayı zorla. Yani konuşma şansı bile yoktu şu anda gördüğünüz gibi. Bin, bir milyar sekiz yüz elli bin lira. Bin lirasını verdiler, sekiz yüz ellisini vermediler. Kendi zaten orada e, sigortanın ödemiş olduğu parayı direkt bir de ayın on dördünde paramız onlara yatmış. sekizinci ayın on dördünde. Bunlar bize sekizinci ayın yirmi yedisinde biz bunları aradıktan sonra bunlar bize paranın bir milyarını gönderdiler.
Şu an peki
Avukat bizi resmen tehdit ediyor. Diyor siz diyor bizi vekalet vermişsiniz diyor. Biz diyor işte dava açarız diyor. Bir de diyor oralardan para alırız diyor.
Kötüydü.
şimdi çocuklarınız var.
Evet, üç tane.
Ne olsun istiyorsunuz şu anda? İstediğiniz nedir?
İleri bir kızım.
Tedaviniz nasıl gidiyor peki?
Güzel güzel ve görüyorum. Geride üç tane çocuk kaldı. Paramı almak istiyorum. Ben.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Kara kolları beni alır sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmez.